Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Menderes Demir Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son konuşmacımız bu oturumda İnternet Medya Bilişim Federasyonu, kısa adıyla İ M F'in kurucu başkanı Sayın Nizamettin Bilici. Ondan sonra da açık oturuma geçeceğiz. Açık oturuma geçmeden önce eğer ayrılacak olanlar var ise bir toplu fotoğraf alalım istiyorum. Ondan sonra açık oturumumuza devam edelim. Açık oturumumuz da kısa sürecek zaten ama. Şimdi Nizamettin Bey ile biz iki bin ondan bu yana birlikteyiz. Şey, konuşma vereceğiz zaten. Yani tamam, olur, hayal değil. Tamam, olur. Şimdi e, iki bin ondan beri e, birlikteyiz. İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu'nu kurdu. Daha önce çeşitli e, federasyonlarda kuruculuk yaptı. En son e, Türk İnternet Medya Birliği, kısa adıyla TİMBİR'in e, kurucuları arasında yer aldı. O oluşumu gerçekleştirdi. E, ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızın imzalarıyla Türk İnternet Medya Birliği kuruldu. Şimdi e, Türk bir kısa adıyla Türk Dünyası Medya ve İletişim Birliği kuruluş çalışmalarına e, başladı. Belli bir aşamaya da getirdi. E, önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın imzalarına sunulacak. Böylece Türk Dünyası Medya ve İletişim Birliği de kanunla kurulmuş bir birlik olarak e, medya dünyamıza girmiş olacak. Ben e, bu e, çalışmaları e, kısaca anlatmak ve e, hazırını bilgilendirmek üzere sözü İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu Kurucu Başkanı e, Sayın Nizamettin Bilici'ye veriyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ee, saygıdeğer hazır burada olmaktan büyük bir keyif duyuyorum. Onu söyleyeyim. Niye keyif duyduğumu da Sayın Başkanlarım gibi e, kısaca özetleyeceğim. Çünkü bu gezi biraz daha farklı ama biraz hikayemizden de bahsetmek istiyorum. iki bin beş senesinden beri e, yeni sayılabilecek bir dönemde yeni medyayı, yani internet medyasını e, tespit ederek o konuda sürekli çalışmalar yaptık. Başta iki İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu olmak üzere e, başkanımın da bahsettiği gibi Türk e, Uluslararası Elektronik Medya Konseyi, o Bakanlar Kurulu kararıyla da kurdurduğumuz bir çalışma. Arkasından şimdi de Türk Dünyası Medya ve İletişim Birliği ile alakalı bir çalışma sürdürüyoruz ama o dönemden beri internet medyasıyla alakalı e, kurulmuş olan birçok önemli yapı, e, yapıyı oluşturmak, organize etmek gibi bir e, güzel durum, mutluluk duyduğumuz bir durum e, bize de nasip oldu. Tabii Sayın Başkanlarımla birçoğuyla eskiden beri e, çalışıyoruz. En fazla Şakir Başkanımla olmak üzere. Şimdi de Uluslararası Basın Konfederasyonu'nun da e, genel kapsamı içerisinde Türk dünyasının e, teşkilatlanma ihtiyacına binaen devletlerin ortaya koymuş olduğu iradede e, kısmen eksik olduğunu da düşündüğümüz özellikle lobicilik faaliyetleri noktasında e, bir faaliyet yürütmek, ana omurgasını medyanın oluşturduğu ama yalnızca medyanın değil, uluslararası kanaat önderlerinin e, oluşturduğu otuz beş ülkede kurucusu olan, Türkiye'nin her ilinde var, toplamda yüz otuz yedi kurucuyla son derece e, kapsamlı bir Türk dünyası ile alakalı bir çalışma yürütüyoruz. Başkanımın dediği gibi en kısa sürede de çok yakın bir süreçte de Cumhurbaşkanımızın onayına sunulacak ve umut ediyoruz ki çok e, onaylanarak e, ülkemizin, Türk dünyasının hizmetine e, girecektir. E, Başkanlarımın da bahsettiği bu gezimiz biraz farklı oldu. Ben sayısız defa Tokat ziyareti yaptım. Sağ olsun buradaki Hüseyin Kömür Başkanımız başta olmak üzere çok sayıda kıymetli dostlarımız bizleri burada ağırladılar sayısız kere ama bu sefer hakikaten biraz farklı oldu. Yalnız tek hep gastronomiden bahsettiniz ama biz gastronomiyi görmedik Sayın Başkanım çok. Ee, onu da e, biraz esprisel olarak da söylemiş olayım ama diğer bütün bölümlerde belki az söylediniz. Ee, mevcut başkanların e, vizyonları muhtemelen sizin bunda da çok büyük bir etkiniz var. Yani arkadan aldığımız bilgiler kapsamında böyle yansıyor bize. Ee, Sayın başkanlarımız da diğer başkanlarımız da ilçelerimizdeki başkanlarımız da son derece heyecanlı ama şimdi ilçemizin bir tanesinde çok güzel e, termal yapılar var, sular var vesaire ama e, ziyaretçiye, misafire ihtiyacımız var deyince ben dedim zannediyorum herhalde çok büyük bir e, tesis yapıldı buralarda, çok büyük tesisler. Sonra kırk elli odalı tesisleri dolduramadıklarından falan bahsedince biraz şaşırdım. Yani ben yüzlerce yataklı bir e, tesis var zannediyorum. Demek ki bu konularda yürütülmesi gereken çok ciddi mesele var. Hakikaten e, yani bizim bilgi eksikliğimizden kaynaklı, tabii sizlerle alakası yoktur ama Tokat'ın tarihini, Tokat'ın Türk dünyası için önemini, e, Tokat'ın dünya tarihi içinde yani çok aşırı derecede şu an ilgimizi çekmiyor olsa bile dünya tarihi için önemini, e, tarihi eserlerini, kültürel durumlarını Yeni öğrendik, yeni dokunduk, hala öğreneceğimiz çok fazla şey var. Ama bu Tokat'a olan ilgimizi e, cidden artırdı. E, Tokat'a bir daha farklı bakacağız. Biz, e, ben yayıncılık olarak da normal e, gazetecilik yapmıyorum. E, sürdürülebilir yaşam esaslı bir gazetecilik yapıyorum. Dolayısıyla e, belediyemiz, diğer organlarımız, kültür müdürlüğümüz her ne zaman isterse, e, hangi haberlerini, hangi duyurularını yapmak isterse bizler o konuda e, herhangi bir talebimiz olmadan büyük bir mutlulukla e, çalışmalara destek vermeyi arzu ediyoruz. Hakikaten e, çok keyif aldık. E, biraz yoğun oldu ama e, çok keyif aldık bu yolculuğumuzdan. Bize gösterdiğiniz ilgi için, destek için, katkı için çok teşekkür ediyoruz. Medya ile alakalı konuşacağımız çok fazla, medyanın sorunlarıyla alakalı konuşacağımız çok fazla şeyler var ama başkanlarım kısmen değindiler. Biz zaten onlara katılıyoruz. Şu anda e, temel anlamda konumuzun olmadığını da varsayarak bu kapsamda e, dokuz, e, Tokat'ın dokuz yüz ellinci e, yılını da yaşını da özellikle e, tebrik ediyoruz. Katkılarınız, ilginiz için de özellikle teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ben az önce bir anons yaptım. Arkadaşlar dediler ki çok kısa sürecek zaten, biz e, Sayın Belediye Başkanımız ayrılmadan da konuşmalarımızı yapmak istiyoruz dediler. Tamam, çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Müsaade ederseniz o zaman o zaman e, ben programı devam ettiriyorum. E, Şimdi sıra açık oturumumuza geldi. Açık oturumumuzu Türk Dünyası Kültür Sanat ve Sinema Vakfı Başkanımız Sayın Erdoğan Erdoğdu moderatörlüğünde Sayın Renan Bilek dostumuzun, sanatçımızın, meslektaşımızın ve Biroy Başkanımızın sunumuyla devam edeceğiz. O zaman hiç ara vermeden devam edelim ve bitirelim programı uygun görürseniz.
Teşekkür ediyorum Şakir Başkanım. Sayın Belediye Başkanım, öncelikle bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben e, farklı bir konuşma hazırlamıştım ama iki gündür burada sizin yaptıklarınızı hem sizi tanıdıktan sonra hem de sizin yaptıklarınızı gördükten sonra biraz farklı bir konuşma yapacağım müsaadenizle. E, Tokat'ın zaman zaman e, böyle parlak dönemleri var. Şu anda da o dönemlerden birisi. E, sizin sayenizde onu gördük başkanım. E, bir liderliğiniz var ve bu liderlik çok ciddi şekilde yansımış. Demin arkadaşlarımız da bahsetti. Hem şehrin merkezine hem de ilçelerimize yansımış. Enerjinizle, ondan sonra liderliğinizle bir fark yaratmışsınız. Bu anlamda birkaç cümle söyledikten sonra programa devam etmek istiyorum. Birincisi, Tokat'ımızın Var olan değerlerinden bir marka yaratmak üzere bir akım başlatmışsınız. İşte yazmayı kolumuza bağladınız, lütfettiniz ve bu çok kıymetli. Çünkü Tokat'ta zaten var olan bir değeri öne çıkarmak anlamında çok kıymetli. Yeni bir şey aramaya gerek yok. Tokat'ta o kadar çok hikaye var ki bu hikayeleri öne çıkardığımızda zaten tanıtım için de malzeme gerekli. Yani biz medyacılar için en önemli şey hikaye ve malzeme gerekli. Dolayısıyla siz bunu yazmayla başlatmışsınız. Ben de buna katkı olsun diye sizin liderliğinizde yürüyeceğine inandığım için birkaç cümle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi, geçmişte, tarihteki Tokat'tan yetişmiş insanlarımız var ve bunların Tokat'a, şehre kattıkları var. Onların bıraktıkları miraslar var. Birisi Sadrazam Seyit Hasan Paşa. Tokat'tan yetişmiş malumunuz iki tane devlet büyüğümüz var. Başbakanlık, yani bugünkü manada başbakanlık, sadrazamlık makamına gelmiş. Birisi Sadrazam Seyit Hasan Paşa, birisi de Hacı İvaz Paşa, Çelebi Mehmet döneminde ve ikinci Murat döneminde sadrazamlık yapmış. Önce Sadrazam Seyit Hasan Paşa'nın yaptıklarından, kendisi Reşadiye'nin küçük bir köyünden İstanbul'a gitmiş, bir Yeniçeri ocağına girmiş ve sadrazamlığa kadar yükselmiş. Bu onun becerisi. Üniversitelerimizde malumunuz insan şey, e, kariyer günleri yapılır. Böyle şirketlerin yöneticileri davet edilir ve başarılarını anlatmaları istenir. Bu tam manasıyla bir kariyer hikayesi, ders olarak işlenmesi gereken bir kariyer hikayesi. bin sekiz yüzlü yıllarda e, Reşadiye'nin bir köyünden bir genç gidiyor İstanbul'a ve orada Yeniçeri ağası oluyor, sadrazam oluyor. Sadrazam olduktan sonra da bitmiyor. Hemşerilerin elinden tutuyor, bir kısım hemşerisine bir meslek sahibi yapıyor, hamamcı yapıyor onları. Buradan o insanları şehre taşıyor, onlara meslek öğretiyor ve onlara iş imkanı sağlıyor. Birisi bu. Dolayısıyla bu zaten Tokat'ın bir değeri, bir markası. İkincisi de e, medresesinin olduğu yer Beyazıt'ta, şu an İstanbul Üniversitesi tarafından Türkiyat Enstitüsü olarak kullanılıyor. Laleli'de de o medresenin e, akarı olsun diye de bir han yaptırıyor. Hanın köşesine de bir fırın yaptırıyor. O fırında da bin sekiz yüz ellide açılıyor fırın. bin dokuz yüz elliye kadar Menderes'in e, İstanbul'da yol açma sırasında o hanın yarısı yıkılıyor. Dolayısıyla o fırın da yıkılıyor. yüz sene boyunca orada simit fırını işliyor ve Tokatlar simitçi oluyor. Yani yine hemşerilerine bir meslek sahibi yapıyor. iki bin on senesinde Tokat Vakfı Başkanımız Salih Bey de bilir, e, e, simitçiler bir sıkıntı yaşadı İstanbul'da ve bizimle irtibata geçmişlerdi. Oda başkanı Tokatlıydı, yönetim Tokatlıydı. Çünkü iki yüz elli yedi tane simit fırını vardı, bunun iki yüz kırkı Tokatlıydı.
Simit Sarayı diye bir endüstriyel simit markası çıktı ve onlar işlerini bir miktar kaybetmeye başladılar. Bununla ilgili bizden destek istemişler. Birlikte bir çalışma yapmaya gayret etmiştik ama sermayenin karşısında bizim o anlamda çok da başarılı olamadık. Dolayısıyla bir simit var. Tokat'la özdeşleşmiş bir marka var. Bir de bu, yani öneri anlamında e, naçizane Sayın Başkanım. Bir de demin bahsettiğim Hacı İvaz Paşa. Hacı İvaz Paşa Pazarlı. Pazardan Çelebi Mehmet'in mahiyetinde onun mücadelesine destek oluyor. O da e, Bursa Valiliği, ondan sonra sayın hocalarım var burada, tarihçilerimiz var. Onlardan e, müsaade alarak birkaç cümle bahsediyorum. Beni bağışlasınlar. Hacı İvaz Paşa daha sonra Çelebi Mehmet'in yanında vezirliğe kadar, ikinci Murat'ın yanında vezirliğe kadar yükseliyor. Öyle iyi yetişmiş birisi ki, yani bir devlet adamı fırsat olur, siyasette yükselirsiniz ama e, Bursa'daki Yeşil Cami'nin mimarı, yani bir sanata da sahip, sanat bilgisine de sahip ve burada karşımızdaki şu anda müze olarak kullanılan bedesten de onun vakfına ait, yani onun yaptırdığı. Dolayısıyla memleketini o da unutmamış, dönmüş memleketine bir şey yapmış. Yani anladığı şeyde Tokat'ın en büyük bedesteni e, onun vakfiyesine bağlı, onun yaptırdığı bir bedesten. Dolayısıyla Hacı İvaz Paşa için de e, söylenen odur ki tabi bunu tarihçilerimiz muhakkak çalışacaklardır ya da çalışılmıştır, ben eksik bilgi sahibi olabilirim. Hacivat aslında Hacı İvaz Paşa'dır. Dolayısıyla bu da bir Tokat'ın değeridir. Sizin liderliğinizde bunların işlenebileceğini, bunun gibi başka birçok değerin işlenebileceğini düşünüyorum. Bunu şunun için söyledim başkanım. iki bin üç iki bin dörtlü yıllarda rahmetli Metin Sözen Hoca'yla buraya ilk geldiğimizde burası yarı kadar toprak doluydu. Kelkit platformu çalışmaları sırasında geldiğimizde bugün görüyorum ki çok kıymetli bir eser olmuş. Bir sürü başka eserler var. Bedesten de öyleydi. Orası da yarıya kadar toprak doluydu. Dolayısıyla elimizde malzeme var. Ondan sonra hikaye var. Tek eksiğimiz lidermiş. O da e, Allah'a çok şükür sizin liderliğinizde inşallah ete kemiğe bürünür ve biz medyacılara da malzeme çıkar ve tanıtmak için imkan ve fırsat doğar. Dolayısıyla bu çalıştayın da herhalde en büyük çıktısı da o olur. Bunlardan bahsetmek istedim. Ben bu anlamda e, araya girdiğim için başkanım teşekkür ediyorum.